100 abone olabilmeyen kanalın yaxşı takipçileri. Bugün sizler bir de yanımızda bir tarafımızda Murat, bir tarafımızda Ferdi olmalı. Yapı kapışması eləcəz. Neyse, Onda başlayalım. da başlayalım. Onu udacağım ezikleri. Neyse, başla. Ya, şimdi başlayalım. Üç on Bu blok alıram. Bir de, etrafa bakın, Neyse, bu blok alıram. Bu bloku aldım. Məncə onlar heç nə edə bilməyəcəklər, ustadlar, nöqtələr. Buna baxın. Nəysə, birinci mən belə elədim. Şalom ona baxmazlar. Atrolar. Və bunlar baxacaqlar deyə çox qorxuram. Nəysə, onun dəqiq vaxtımız var. Saat 42-də bitirəcəyik ustad. Məncə o sürələri neytrəlləyəcək. Bakarak nasıl kazanılmaz. Vaktimiz azdı. Hızlı hızlı. Çeşit zaman ona göre biraz tez olmalıyız. Onsuz onları Yani bunları bayrakla incindirileceğim. Tabii Azərbaycan bayrağı rəngində eləyəcəm. Bunları ipuç olur amma nəysə dediklərəm. Qoyuram belə. Aha. Uh -huh. İçi doldurmaq sıxıntı dey birəs. İçini doldurmaq sıxıntılı olduğu üçün problem oldu. Baktığımızı aparır. İnden bir dakika çeşip. Çok korkuyorum. Duzacan diye. Ben Yalan. Yalandan değil. Ben nerede kurtardım. İnandım. dayı gəni sonda gəl dostlar. Desələr 10 blokumzad qalıb. Burayı elədim, quturdu. Yox. Heç şey yoxdur. Promoy getdi. Vəso. Konkret. Camları bunu qapı yerə edəməliyəm. Hə simmetrik olub. Gözdə biz də bitirəyik. Kəsən pis eləyib, pis eləməsə, hızlı bitirə bilməz. Ben de yalan diriyle bitirdim mi? Bize hiç gösteriş vermeye çalış. Hmm. <laughs> <Ha? gülüyor> <Ha? gülüyor> Neyse devam edelim. Çok çaresiz bir sohbet oldu. Kapıyı koyuyorum. Evet, böyle bir eve normal kap koyacağım şimdi. Evet, ben göz kapıdan koyup. Şimdi şu kapı. Merdiven, merdiven, merdiven. Merdiven oradaydı. Merdiven <laughs> orada. Merdiven nerede olduğunu unuttum. Taptım. <laughs> Niye burası şey kurumdu? Çamur bulup koyayım. <Çamukluk>. yox yardımçım. Ev dışdan biraz keçə sorulur. Bir. Əsas evin içi deyil bizdə. De. Evin içinə girməyəcək hətta. Amma yenə də evin üstünə nədir çıxırsız. Onu da eləməliydik də yəqin. Qara blok qoymadım. Hə buyur.

Bunu da böyle koydum. Çok az kaldı lan bak. Ben ne der çarptıracağım. Ups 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 ups. ups. Neyse, onu da tam eleyebilmeyeceğiz yapalım. Şطرung mesele çok sıkıntı. Ben de bastım Aldı Box'ta. Hadi. <laughs> Ben diyeceğim, kırmızı yaşlı diyeceğim, mavi yaşlı bakacakmışım. Şu parçayı kırmızıya bakacak tezela. diyeyim. Tez Nədir? Evim yarım qaldı pisçörsən deyə. Ay dedim. Heç şey evi yoxdu. Elimin yarım qalmasın. Həmin yerdə onlar içində yox. 2 dakika vakti kaldı. Şeyde vaktimiz kaldı. Hızlı ölemeliyim. Hayda. Kırmızıyı çaktıramayacağım. Değil de korkuyorum. Çok yaşlı. Kırmızı, kırmızı yakışık. bir dakika bir dakika Bizim mikstür bulmadım videoda uzatacağız Ya bu kapışması bir bölüm olmayacak çok bölüm olacak Ama Yani 5-6 bölüm biter yakın 9 çok az kalıp çok az kalıp Şimdi şeyler bile çok. Neyse bela Evim bence süperdi Ya şu da eleyebildim kırmızıyla Maviyi de eleseydim bence süper Bir şey alınabilirdi Ben de bitirdim Doğuz qaldı saniyələr. 10 saniyə qaldı. Hazır olun. 10 6 5 4 3 2 1 və və Hə, qırıq çıxmadı bax. 42 də də qurtardı vaxt. Bir dəqiqə mən nə deyirəm? Qurtardı, qurtardı. Burax, burax. Və burax. Fərdsən də burax. Birinci fərdin evini gəzirik. Gəlin yanıma. Ne? Hızlı gəlin. Heç nəyə baxmayın. Gəlin birinci fərdin evinə. Bu nə lan? Hiç Evin içi yox. Bildiğin yer koyulmuyor. Sohbeti, Neyse, Ferdin evine benden 3 puan. Burada. Şimdi yardıma düştü. biz puan vermeyecek. Siz anketten puan vereceğiz. Nə səfərdinə çıxdı. İndi gəlin mənim evimə. Əgər mavi də olsaydı, super bir ev olacaqdı, indən deyirəm. Amma yaşılı ilə bu qədər olur. Bir dəfə burdan girəsən, çıxdın üstə. Bu yaşılı olsaydı, elə super bir e, mavi də olsaydı, çox super bir ev olacaqdı. Amma yəni bu qədər oldu. İndi keçək Muradın evinə. Hayır, yiyəncə bu qədər. Baxmasa da olar. Yani bak bu. Ne lan? Adama zincir ev elemedi. Murat, bunun başı niye belədi? Çatısından başlayıram yorumlamağa. Adam zeyn, əgər bu buluklarla eləməsəydi. Bildiğin küp ev çatılı. Normal ev eləmişsən Murat. Təcə üstüne elmas bulaq Neyse, indi necə çıxacağız buradan? İndi tikir evin devamı. Nəisə. Sizcə kimin evi yaxşı oldu? Muradın normal evi, mənim çapraz evim yoxsa Fərdin bitməyən evi? Bunu siz qərar verəcəksiniz. Sağ olun. 100 abonu olmayan kanalın tərcibçiləri, sağ olun, sağ olun.